The Originals vardı. Ne kadar önce? Geçtiğimiz yaz. Buse gerçekten, Mert abi teşekkürler. Buse gerçekten delikanlı bir kız. Harbiden delikanlı bir kız. Bakın e, ben Özgür'ün aksini asla demiyorum. Özgür benim düşmanım falan değil. Ben bir kıza düşmanlık yapmam. Buse konusuna gelince Buse Özgür'le ne zaman kavga etseler, sırf biz Özgür'le aynı ekipteyiz diye e, Buse'den telefon aldım. Hep bana dedi ki abi dedi bak böyleyken böyle. Kavgaya gürültüye gerek yok. Özgür'ü uyarın, bana bir şey söylemesin, ben zaten bir şey demeyeceğim. Abi biz çıkıp sırf böyle yayınlarda işte Özgür haklı şöyle böyle yan yanayız gibi izlenim vermeden Özgür'ü savunmuyoruz mu anlamına geliyor. Yani e, Özgür'ün arkasında durmuyoruz mu anlamına geliyor. Bizim de burada insanlarla tartışmalarımız oluyor, münasebetlerimiz oluyor.
Alo.
Arka planda tak.
Alo.
Çünkü takipçilerimize, sevenlerimize bunu yansıtmadan çözebiliyoruz.
Alo.
Ama dediğim gibi Buse beni aradı, dedi ki abi böyleyken böyle.
Ne?
Buse harbiden delikanlılık yaptı. Dedi ki abi böyleyken böyle. Hani Özgür'le konuşun. O bana bir şey sallamasın, ben de ona bir şey demeyeceğim. Hepimiz tüm ekip olarak herkes konuştu. Sera konuştu, Ayda konuştu, herkes konuştu.
Anlamıyorum ki.
E Buse ertesi gün daha bir gün geçti, beni bir daha aradı. Dedi ki bak abi böyleyken böyle, ben artık dedi hani kendimi tutamıyorum. Hani yapmak istemediğim şeyler yapacağım dedi.
Kullanamıyorum ki.
Ben sustukça üstüme geliyor hesabı. Devam edelim. Buse en son böyle deyince ben de Buse dedim ki kardeşim dedim artık yapacak bir şey yok. Yani siz kızların arasındaki konu. Daha dedi bir şey yapamam ama Allah var iki kere aradı ve beni bana dedi ki abi dedi böyleyken böyle. Yani ondan sonra ne oldu? E Buse'yle yan yana oturdun. Barıştınız. E şimdi demek ki biz Buse'yi, ben Buse'yle sosyal medyada Buse'yi sallasaydım. İnsan gibi kız çünkü beni aramış. Yani sallasaydım deseydim ki sen şöylesin sen böylesin. E sonra sen oturacaktın, ben kötüydüm yine. E yüz kişi fenomen varsa e doksan ile kavga ediliyor. O zaman biz doksan kişi olarak biz hepimiz hatalıyız. Biz hepimiz kötüyüz. Bir tek bir kişi doğru. Herkes suçlu. Herkes suçlu. E ondan sonra bakıyorsun ben seninle kanlı bıçaklıyım. Herkes yüzünden senle de yine aram bozuyor. Bakıyorsun ikisi tekrar mis. Devam. Duygu konusu var. Duygu lansman muhabbetiyle alakalı bir yayın gördüm. Arkadaşlar Duygu'nun lansmanına sadece benle Ayda gitmedi ki. Bak Duygu burada. Hoş geldin kardeşim. Duygu'nun lansmanına ben de gittim. Sera da gitti. Semih de gitti. Ayda da gitti. Ne alaka yani? Yani benle Ayda. Doğru mudur? E yine giderim ki istediğim yere istediğim zaman giderim. Çünkü Duygu'nun benim şahsıma bir şey yok ki.